Eğer teröre karşı bu mücadeleyi vereceksek samimi olmak zorundayız. Onlara silah yardımında bulunanlar sorumlu değil mi? Onlara parasal yardımlarda bulunanlar sorumlu değil mi? İşte bizler Medeniyetler İttifakı'nı kurarken Türkiye olarak biz bu anlayışla bu işin içerisinde bulunduk. Çünkü biz o yavruların denizlerde ölerek sahile vurmalarını görmek istemiyoruz. Bizim en çok üzüldüğümüz, kahrolduğumuz an budur. Aylan bebeğin kumsala vurduğu zaman insanlık ne yapıyoruz demeye başladı. Peki Aylan bebeğin o kumsala vurduğu ana kadar neredeydiniz? Altı yıldır Suriye'de bu insanlar ölüyor. Sadece Ege'de, Akdeniz'de denizden topladığımız insanların sayısı bizim şu anda yüz bine ulaştı. Onları ölümden kurtarabildik. Ve şu anda Suriye ve Irak'tan olmak üzere üç milyon mülteci ülkemizde. Sağ olsun bize dostlar geliyorlar, teşekkür ediyorlar. Bizde bir söz var. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Balı yersen ağız tatlanır. Şimdi bize teşekkür ediyorlar, iyi güzel de biz şu ana kadar sadece faturalı olarak yaptığımız harcama on milyar doları aştı. S T K'larımızın, belediyelerimizin yaptığı harcamaları söylemiyorum. Onlarla beraber ele alırsak on beş yirmi milyar dolara ulaşmış vaziyette. Şu anda kamplarımızda yaşayan insanların sayısı iki yüz seksen bin. Ayrıca şehirlerimize dağılmış olanlarla beraber bu üç milyon insanı ülkemizde misafir ediyoruz.